Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Aragaz başladı arkadaşlar. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma buradalar. Pascal günaydın kardeşim.
Günaydın abi.
Nasılsın canım benim?
Bomba gibiyim abi.
Güzel. Bir görev tanımı yapalım kardeşim. Nedir? Bizim olayımız ne?
Negatif al, pozitifi ver.
Bravo, bravo, bravo. İki saat boyunca görevimiz vatandaşın negatifini almak, dazır, dazır pozitifi vermek.
Aynen abi.
Pascal biliyorsun Aragaz aynı zamanda gerçeklerin, yani sadece gerçeklerin konuşulduğu bir program.
Her yerde. Bizim olduğumuz yerde. Yalan yok baba.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Efendim aslında o kadar da iddialı olmasak daha iyi olur ama neyse. Yani biz görünen gerçeğin altında yatan hakikati araştıran insanız, öyle mi?
Ben hem öyle yaparım.
Ne yaparsın?
Altar yatan gerçek. Onu ararım.
Üstteki gerçek seni kesmiyor mu?
Evet.
Pascal, görünen gerçek nedir ki gizli gerçek ne olsun? Yani bunu biliyor musun?
Nereden bileyim ya?
Bak şimdi ben sana şimdi görünen gerçek, mesela kadının makyajlı yüzü görünen gerçek.
Hmm.
Gizli gerçekse makyajın altında yatan hakiki yüz. Biz makyajın altında yatan yüzü araştırırız, anlıyor musun?
Abi girmiyor topa. Çirkin oluyor ya.
Ama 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 hakiki gerçek öyledir Pascal, zordur, ürkütücüdür. Hakiki olan odur ama.
Acı gerçek.
Evet, acı gerçek. Bugün de o acı gerçeklerden birini araştırıp efendim gün yüzüne çıkaracağız Pascal'la beraber.
Çıkaralım abi. Ne konuda?
Titanic nasıl battı Pascal?
E buza çarptı.
Orası kesin. Ama koca gemi, binlerce saatlik yol tecrübesi olan bir kaptan ve buzdağı ikazlarına rağmen nasıl oluyor da koca buzdağına çarpıyor?
Ne bileyim ya.
İşte bize hep yalan söyledin Pascal. Titanic filmleri hikaye. Bugün biz Titanic'in neden buzdağına çarptığını, bu batışın neden gerçekleştiğini tüm açıklığıyla anlatacağız kardeşim.
İyi peki. Anlatacağız.
Anlatacağız. İnsanlık bunu bilsin Pascal. Titanic niye buzdağına çarpıyor ya? Kimler sebep oluyor ya? Buna engel olunamaz mıydı kardeşim? Ha? Tüm acı gerçekler efendim Aragaz Production'ın hazırlayıp sunduğu Titanic batıyor. Bak. Titanic Titanic batıyor adlı oyunumuzda var değil mi?
Yakışır bize.
Ya hem biz biraz dün de gerçekleştirdik bunu. Eski radyo tiyatrosu ruhunu canlandıralım. Ee, hem de vatandaşa sabah sabah farklı bir şeyler sunalım yani, değil mi?
Evet.
Radyo tiyatrosu yapıyoruz ya bu arada. Efendim e, sizin de radyo tiyatrosu olarak işlemenizi istediğiniz, ne bileyim bu da bu mevzuya girin, bunu araştırın, bunu yapın. Ha, varsa Twitter adresimizi ver yavrum.
Hikayede falan. Verim Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Fikirlerinizi bekliyoruz. Yaptığımız tiyatrolar hakkında önerilerinizi, düşüncelerinizi bekliyoruz. Hem de Aragaz hakkında hem radyo tiyatrosu hakkında telefonla aramamızı istediğiniz ünlü varsa onu bekliyoruz falan filan. Öyle şeyler yani. Neyse efendim, bugün haftanın son günü. Allah herkese hayırlı işler versin. İşiniz gücünüz rast gitsin.
Hayır.
Kazancınız bol olsun. Biz ufak ufak Titanic batıyor'a geçelim.
Amin. Titanic yani.
Haydi.
Aragaz. Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi sen iyiyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Aragaz Production iftiharla kasım kasım kasılarak sunar. Radyo tiyatrosu. Starring Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma. Titanic tekrar batıyor. Çalanın, çırpanın, izinsiz yayınlayanın canını Allah taksit taksit alsın. Ölüyorum desin de bir bardak su vereni bulunmasın.
bin sekiz yüz doksan sekiz yılında İngiltere'nin Southampton limanındayız. Asla batmaz denen dünyanın en büyük gemisi Titanic yolcularını alıp İngiltere'den Amerika'ya doğru hareket etmeye hazırlanıyor. Kaptanım, yolcular pinti demir alacak mü? Evladım, yolcular pinti demir alacak mü ne lan? İngiltere'nin neresindensin sen? Yukarı Liverpool. Bilirim bilirim. Oradan hiç adam çıkmaz. Ama kaptanım ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Şşş, ikinci kaptan. Bak geminin düdüğünü çalacağım. Yolcuların aklı çıkacak. Bak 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 bak. Bak çalıyorum bak. Ha, altlarına s- hepsi ya. Harbiden korkudan ölecek gibi oldular kaptanım. O sırada İngiltere'nin en cillop kızı babadan öksüz Kate de anasıyla gemiye binmektedir. Şşş, ikinci kaptan.
Buyur baba.
Gemiye antilop gibi bir kız biniyor lan.
Ee, bakayım.
Hani?
Bak şurada bizim gemiye biniyor.
Oo kaptanım bak açık söylüyorum, ben bu kıza yürürüm aga. Yol uzun, geceler yalnız, malum.
Gusül abdesti almadan dümenin başına geçme de ne yersen ye. Kaptanım çay içeceksin mi? Taze demledim la. Lan Liverpool'lu. Çay içeceğin mi ne demek evladım? Şu gemiye jet set biniyor evladım. Şu dilinizi bir düzeltin, bir hakim olun ya. O zaman şimdi ben gideceğim, biraz çalışacağım. Ne dedi la bu?
Tek kelimesini anladıysam adam değilim.
Şş, düdüğü bir daha çalıp yolcuların aklını alayım mı?
Alsana kaptan ya. Al vallahi bak çok makara oluyor.
Bak şimdi bak. Tavşan gibi zıpladılar hepsi yerlerinden. Herkes bindi mi? Demir alıcı. Arkadaş benim de dilimi bozdu bu Liverpool'lu maç gemici ya. Mühendisleri tarafından bu gemiyi Tanrı bile batıramaz diye besmelesiz destursuz denize indirilen Titanic ilk yolculuğuna çıkmak için demir alır. Gemi İstanbul'un bugünkü hali gibidir. İçinde yetmiş iki buçuk milletten insan vardır. En alt katlarda yarı aç yarı tok yaşayanlar. Üst katlarda ise bir şişe viskiye yüz dolar basan, paranın nereden gelip nereye gittiğinin hesabını bilmeyen zenginler. Hikayemizin kahramanları da en alt kattaki fakir ama gururlu genç Stewart ve en üst kattaki zengin kızı Kate de gemiye bindiklerine göre biz Titanic'le beraber yola çıkalım ve fakir ama gururlu genç Stewart'ın yanına gidelim.
Ya babacığım bitiyorum diyorum. Tek taşa kaldım diyorum. Camış gibi bakıyorsun.
Kardeşim eşli oynamıyoruz ki. Eşli oynasak tamam doğrusun. Ama eşli oynamıyoruz.
Ama abi başlarken ne dedik? Eşle demedik. Ben seni tipi hastayım. Oradan oturdum karşına. Salak ya. Tipini s**. Koç partiyi var ya. Bana yıktın ya.
Arkadaşım alt tarafı dört çay ısmarlayacaksın amma tatava yaptın ya.
Abi avariyim diyorum. Zilim diyorum. Cepte para yok.
Gemiye binecek parayı nasıl buldun peki?
Kaçak bindim ya. Turnikenin arkadaşla geçtik.
O nasıl oluyor lan?
Ben Beşiktaş taraftarıyım. Kapalı var ya hep böyle girdik. Abiciğim beleş girmeye alışığız ya.
Yeni stada nah beleş girersin.
Aa, tribünde var ya avantaya engel olmaz. Kimse olmaz. İstediğin gibi modern stat yap. Bir şekil yaparlar. Bedava gideriz. Şşş, abi bir lira var mı? Bir lira be. Hadi be hacı.
Arkadaşım zaten partiyi kaybettin, çayları ısmarlamıyorsun, bir de üstüne para istiyorsun. Amma ölücüymüşsün sen ya.
Şarap olacağım ya. Bir lira be. Hadi be. Bir lira be. Ne olur lan?
Aragaz.
Zengin kızı Kate de en üst güvertede krem de la krem ortamlarda anasıyla beraber bavulları açmaktadır. Anne, ben bu Jonathan'la evlenmek istemiyorum ya.
<gasps> Başıma gelenler. Kız kısması ne zamandır koca beğenmiyor.
Anne adam öküz gibi ya. Giyiliyor. Yoğurtlu sarımsaklı makarna yiyip yanağımdan öpüyor, leş gibi kokuyor.
Kızım adamın yüksek tansiyonu var. Taş köprü sarımsağı iyi geliyor tansiyona. O yüzden yiyor. Hem erkek kısması biraz ter, biraz tütün, biraz da sarımsak kokacak. Erkek kokusu o. Alışırsın.
İstemiyorum anne. Vallahi bak kendimi denize atarım. Ben genç, yakışıklı, böyle boylu poslu aslan gibi bir koca istiyorum.
A benim aptal kızım. Boylu poslu adamın da eninde sonunda geleceği şekil bu. Saçları dökülecek, göbeği çıkacak, yolunmuş tavuğa dönecek. Sonradan pişman olacağına ilk baştan ol.
İstemiyorum anne ya, istemiyorum.
Konuşma gebertirim. Kızım baban öldü gitti. Paraları da kumasına yedirdi. Aa bu Janet'ın ayısıyla evlenirsen kurtuluruz. Adam sürekli kebap yiyor. Zaten beş yıla kalmaz kalpten gider. Adamı göm sonra gönlüne göre koca alırsın.
Hayır anne, istemiyorum.
Bak atacağım kafana terliği ama.
Zorlama beni, çok istiyorsan sen evlen Jonathan'la.
Bak nasıl konuşuyor anneyle. Yolarım senin o saçlarını, gel kız buraya.
Kate anasının elinden kaçar. Titanic'in güvertesi boyunca ağlayarak koşar. Kendini intihar etmeyi düşünmektedir. O sırada Titanic'in kaptan köşkünde kaptan ve ikinci kaptan güvertede gecelikle koşturan Kate'i fark ederler. Bütün motorlar boşa. Biraz al geri, al, bırak, kaysın gemi arkaya. Evet, şimdi tam yol ileri. Ha şöyle be. Koca transatlantiği ara gaz yaptırdım. Okyanus ağladı be ya. Ağladı be ya.
Yaparsın sen kaptan.
Titanic'e kaptan olmadan önce Antalya'dan İstanbul'a karpuz çekiyordum kardeşim. Kamyondan geçtim gemiye ben.
Kaptan limandan mesaj geldi. Trafikte büyük buzdağları olabilir, gözünüzü dört açın diyorlar.
Ya buzdağı nedir oğlum ya? Buzdağı ne ya? Gerekirse kafa atar çekeriz yolumuzdan. Titanic lan bu. Ben bu gemiyle var ya E beşte giderim, sen ne diyorsun ya?
Yakışır kaptanıma.
Kaptan kaysa yaptım, orta şekerli üçen mi? Ne diyor lan bu?
Vallahi anlamadım.
Ne diyorsun oğlum? Kayfa pişirdim diyorum, orta şekerli üçen mi? Tek kelimesini anladıysam aha bu geminin dört pervanesi kime girsin tövbe yarabbi ya.
Üf! Kaptan güvertedeki kıza bak.
Hani nerede? Vay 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 vay. Bu ne abi? Bizim karılarda iş yok kardeşim. Şuna bak ya.
Abi dışarısı eksi üç derece. Kız gecelikle güvertede dolaşıyor.
Bunu var ya tutacağım, yatıracağım, çatır çatır. Tutucuyun mu? Yatırıcıyın mü? Ya kapatın şu adamı bir kameraya. Kimseyle görüştürmeyin ya. Milletin dilini bozar bu, İngilizceyi bitirecek siz ya.
Aragaz.
Stewart güverteye çıkmış, şarap parası bulmak için önüne gelenden bir lira istemektedir.
Abi bir lira var mı be? Şarap alacağım da. Hadi bir lira be.
Allah versin birader, Allah versin.
Abi Allah direkt vermez. Sen vereceğim. Sistem öyle.
Ya bir git ya.
Abla bir lira var mı be? Güzel ablam. Hadi be bir lira be.
O sırada Kate de geminin korkuluklarına çıkmış, kendimi denize atayım mı atmayayım mı diye düşünmektedir. Steve Kate'i fark eder.
Şş, haylo bayan bir lira var mı?
Git buradan, kendimi intihar edeceğim ben.
Tamam abla ya. Ver bir lirayı. Atlat yine. Bir lira ya.
Hmm, patron yok, sonra gel.
Ya abla yine bir mi ya? Hadi be abla. Bir lira ya.
Ya bir git ya. Üf, öldüreceğim kendimi diyorum ben ya.
Ablacığım şimdi bir kere bak. Yanlış yerden atlıyorsun.
Niye ki ne?
Buradan atlarsan belki ölürsün. Ama kesin istiyorsan. Ölmek istiyor musun?
Hı hı.
Önünden atla.
Sahi mi diyorsun?
Kur'an çarpsın. Bunu herkes bilir. Konuşma gerek yok ya. Sen gel. Gel güvenli gel.
Steve Kate'in elinden tutar ve geminin burnuna götürür.
Bacım ismi neydi?
Kate.
Heh ben de Stewart. Şimdi Kate bacı. Geminin burnuna gelmek. Heh çık bakayım şu demire. Üstüne üstüne. Çık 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 çık.
Ne düşersen?
Ulan zaten atlamayacağım mı? Tövbe tövbe.
Aa doğru ya.
Çık ablacığım çık. Aşağı bakma. Aşındın nerede ya? Heh kolunu aç bakayım. Bacakları ara. Heh, gözler kapalı mı?
Hı, kapattım.
Dur dur ben arkaya geçiyorum. Heh. Açma gözünü.
O sırada kaptan köşkündekiler de Steve'le Kate'i fark etmişlerdir.
Kaptan, geminin burnunda ne oluyor öyle?
Hani bakayım buzdağı mı?
Yok kaptan yok. Az önceki kız bir apaçi ile geminin burnunda kolları yana açmış. Eleman da arkasında bir acayip şekiller yapıyorlar.
Dürbünü versene. Allah Allah. Harbiden ne yapıyor la bunlar böyle? Bu çocuk romantik ayağına değdiriyor kaptanım, değdiriyor. Ne diyor la bu?
Galiba çocuk romantizm ayağına yatıp değdirecek diyor.
Niye? Benim gemimde asla olmaz. Güvenlikleri yolla, ikisini buraya getirdi.
Baş üstüne kaptan. Yalnız buzdağları falan ne olacak?
Ya benim rotama çıkacak buzdağı daha viski ve buz küpü yaparım ben onu ya. Takma kafana. A- aldır şu sevişkenleri bir sorguya çekeyim. Çabuk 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 çabuk.
Aragaz.
Koca Titanic Allah'a emanet yoluna devam etmektedir. İkinci kaptan security'leri gönderip Kate ile Stewart'ı kaptan köşküne getirir. Kimin kızı lan bu?
Ne bileyim lan ben.
Siz kimsiniz ya? Ben bu geminin kaptanıyım.
Kaptan buzdağlarını ne yapacağız?
Yanından geçerken biraz buz alın. Boşuna sucuya para vermeyelim. Buz için. Tövbe yarabbi ya. Dur şimdi kafamı karıştırma. Ne yapıyordunuz kardeşim siz geminin burnunda?
E, Titanic yapıyorduk.
Titanic yapma ne lan? Romantik ayağına değdiriyordu diyorum kaptanım ya.
Aa, ne biçim konuşuyorsun sen be? Bayan sen anladın mı bu adamın ne dediğini? Romantik ayağını giydirecek diyor. Bana bak, benim dayım mafya, vallahi sizi ormana aldırır, şişeyi g***nize soktururum.
Kaptan aman bulaşma abi. Ben bu kızı tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Geçen metrobüste bir adama ne bakıyorsun bana dik dik cinsi sapık diye bir çemkirdi. Koca metrobüsü içinde iki yüz kişiyle karakola çektirdi bu kız. Aman bulaşma abi.
Yapma ya.
Aman diyeyim.
Babacığım ne yapıyoruz? Biz niye geldik buraya? Bak. Abi ben de bu semte çocuğuyum. Bırakın ya. Gidelim biz baba.
Kardeşim bir daha gemimde yiyişme, elleşme istemiyorum. Aile gemisi la bu. Zaten körlemesine gidiyoruz, gemiyi cephet edeceksiniz buzdağına falan, Allah muhafaza ekleştireceğiz ya.
Evet abi buzdağı diyorum ya. Tam hani rotamızın üstünde var bir tane.
Oo. Kaptan, çinekop sürüsünü gördün mü?
Nerede?
Geminin yanında geçti. Abi kol gibi çinekop. Vallahi bak yeminle nasıl ızgara oluyor ya.
Abi buzdağları.
Ya boş ver şimdi buzdağını ya. Bu çinekop çaparisini ayarlasınlar hemen. Atalım şuradan ızgara cızbız. Yanında rakıyla saat gibi gider vururuz gece yarısına kadar.
Ya kaptan adamın dibisi. Ben anladım. Sen mangalı yaktır. Hadi bir de büyük açtır.
Of var ya, şahane olur ya. Kızım hadi sen de git ananın yanına. Üstüne başına bir şey giy. Biz gemici adamlarız. İçimizde en yakında kadın gören altı yıl önce gördü. Yazık olur sana. Hadi kızıma benim. Hadi güzelime canım benim.
Aragaz.
Ve Titanic kaderine doğru hızla ilerlerken kaptan, ikinci kaptan ve steward Titanic'in iskele güvertesinden denize çinekop oltası atıp mangal sefası peşinde koşmaktadırlar. Hop, bu dördüncü. Vay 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 yavruya bak, çinekopa bak ya.
Abi kobra yılanı gibi be. Çinekopa bak maşallah ya. Çok deli balık bu ya. Geçen gece var ya Sarayburnu'ndayız. Bir levrek çektik. Abi Yunus balığı gibi.
Ya bu arada gemiyi otomatik pilota bağladın değil mi yavrum? Tekne yalpalıyor biraz.
Abi otomatik pilot arıza yapmış. Çin malı çip koymuşlar. Alet cozladı. Mecburen geminin dümenini o Kamil'e bıraktım.
Hangi Kamil'e bıraktın? Kaptan koşun la koşun la buzdağına çarpacak.
He işte bu Kamil'e bıraktım.
İşte şimdi tam anlamıyla avuçladık.
Ne yapıştırdık?
Buzdağına çarpacak, koşun la yetişin la. Beyler beyler koşun beyler koş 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 beyler koşun.
Abi çili kobra.
Ay çinekopları avuçladık zaten yavrum. Bu gemi üstüme zimmetti la benim. Hasar olursa seni alırlar, koşun koşun. Kaptan, ikinci kaptan ve Steve kaptan köşküne koşarlar. Titanic'in içinde yüzlerce yolcu her şeyden habersiz. Vur patlasın, çal oynasın eğlenmektedirler. Ne oluyor lan? Ne, nerede buzdağı? Azıcık işte şurada. Gemiyi aparamadım kaptanım.
Ne diyorsun evladım? Ne diyorsun sen ya?
Kaptan, kafadan buzdağına doğru gidiyoruz abi.
Abi yine de eli freni yok mu? Çekileyim ya.
Gemiyi dön zaten kaptanım, dön çarpacı diyorum, dön zaten kaptanım, dön zaten.
Allahümme tahsir ve la tuasir.
Bir susun Allah aşkına ya. Tam sol, tam sol. Yok yok yok, tam sağ, tam sağ.
Kaptan gazı kökle baba. Frene hafif dokun. Gemiyi anlatalım ya.
Evladım tesisatlı Şahin mi var lan altımızda? Allah Allah, çarpıyoruz, susun. Allah batacık batacık. Lan batalım da senden kurtulalım bari. Aha da verdim tam yol buzdağına. Al işte hep beraber ölecek. Ölecek oldu mu boğulacak. Ha oldu mu boğulacak.
Kaptan ruhsat yanında mı? Kaza tutanağı var mı?
Aa!
Aragaz.
Titanic buzdağına kafadan bindirir. Binlerce yolcu suya gömülür. Gerçek bir facia yaşanmaktadır. O sırada Kate suyun üstünde yüzen bir kapının üstüne kendini atmıştır. Aşk tesadüfleri sever hesabı Steve de hemen yanına düşmüştür.
Kate, Kate, kalk kenara be. Ben de çıkacağım.
Ay olmaz, yerim dar.
La supuz gibi. Kalk kenara ya. Dondu.
Ay boy versene. Boyu geçiyor mu orası Steve?
La s*** boyunu. Kalk kenara ya.
Bana dipten midye çıkarsana Steve.
Lan.
Ay Steve evet boy ver.
Lan. Kenar, kenar.
Ay Steve boy versene.
Senin gelmişsin.
Titanic batar.
Bakalım.
O zaman görüşecek.
Gümrücük mü?
Yok yok görüşecek yani. Sonraki pazartesi görüşecek.
Haydi o zaman.
Pascal, Nouma.